Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugünlerde E Y T konusunda iktidarın kararlı adımları çok ses getiriliyor. Gerçekten de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan gelen açıklamalar E Y T mağdurlarını daha da umutlandırılıyor. Kulislerde E Y T hakkında yapılacak düzenleme ile alakalı, daha doğrusu bugüne kadar E Y T konusunda gelen söylentilerin hepsi zaten kulislerden gelmişti. Bazı milletvekilleri daha önceden açıklamalar yapmış, E Y T konusunda nasıl adımlar atılacağını, özellikle muhalefetin E Y T hakkındaki düşüncelerini biz hep kulislerden duymuştuk. Geldiğimiz noktada iktidarın E Y T düzenlemesiyle alakalı kulislerde konuşulan daha çok bu konular gelecek, bu düzenlemeler yapılacak denilen bazı formüller var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. E Y T için aslında her şey hazır. E Y T için bir tek imza yeterli. Ama gelin görün ki iktidarın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Sayın Vedat Bilgin'in söylemleriyle daha çok E Y T meselesi sanıyoruz ki yeni yılda iki bin yirmi üç yılında mecliste bir oylamayla çözülecek arkadaşlar. Peki Ankara kulislerinde yankılanan, kulislerden gelen E Y T çözüm önerileri neler? üç ayrı çözüm önerisi var arkadaşlar. Daha önce aslında gerek gazetelerde gerek televizyonlarda söylentiler halinde gelen Almanya düzenlemesi formülü, Danimarka formülü, Finlandiya formülü gibi formüller çok gelmişti. Ama E Y T mağdurları ne diyordu? Biz öyle formülle formülle çözülmez bizim sıkıntımız. Bizim sıkıntımız doksan dokuz öncesi bütün S G K girişi olanların o zamanki haklarla hemen emekli edilmesi gerekiyor. Formüller işe yaramaz diyorlardı. Ama geldiğimiz noktada sözün gelimi formüller havada uçuşuyor arkadaşlar. Ama kulislerden gelen E Y T için çözüm olacak bazı formülleri sizlerle paylaşalım. Yaş şartının tamamen kaldırılması ya da kademeli olarak düşürülmesi bazı görüş önerileri olarak sunuluyor. dokuz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olanlarda yaş koşulunun kademeli olarak aşağı çekilebileceği belirtiliyor. dokuz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olup emeklilik için yıl ve prim şartını tamamlayanlar bu formülle şimdikinden daha erken yaşta, ama burada bir nokta koyalım. Daha erken yaşta derken yine bütün haklarını alamadan emekli olabilecek arkadaşlar. Bazı E Y T'liler yasa çıkar çıkmaz emekli aylığına hak kazanabilecekken ne yazık ki bazıları kazanamayacak.
Ayrıca bir asgari yaş sınırı konulabileceği de gündemde. Daha önce biliyorsunuz AK Parti içinden bazı milletvekilleri emeklilik için en azından bir elli yaş şartının getirilmesi gerektiğinden bahsetmişti. Bu formüle göre E Y T'lilerin emekli olması için elli yaşında tamamlaması gerekecek arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz ki yahu biz zaten elli beş, elli altı, altmış yaşında emekli olacaktık. elli yaşına çekilmesi aslında bizim sıkıntımızı çözecek ama birçok E Y T mağduru dışarıda kalacak arkadaşlar. Hani bütün E Y T mağdurlarının gönlünü alacak bir yasa bizce bütün hakların iadesi olacaktır. Bir başka formül ise prim formülü arkadaşlar. Burada birkaç farklı alternatif var. dokuz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olanların emeklilik için yaş şartı dışında kadın ise yirmi, erkek için yirmi beş yılı, işe giriş tarihine göre beş bin, beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim tamamlaması gerekiyor. E Y T düzenlemesiyle prim ve yıl şartını tamamlayan emeklilik yolunun açılmasını bekleyecek ne yazık ki. Ayrıca kadınların, yani yirmi yıllık çalışma süresi olan kadınların yedi bin iki yüz gün, erkeklerin yirmi beş yıllık çalışma süresi olan erkeklerin dokuz bin gün primi tamamlamaları halinde emekli edilmeleri söz konusu olabilecek arkadaşlar. Yani priminiz yüksekse yaşı beklemeden bu formülle emekli olabileceksiniz. Bu da kulislerden gelen bir diğer çözüm önerisi. Devam edelim. E Y T'liler aslında bu formülle yaşa bakılmadan emekli olabilecekler ama buradaki kıstas çalışma süresinin ve prim gününün çok olması. Bu arada primde de kademeli formül alabilecek. Bu da aslında primi eksik olanlar için bir düzenleme olabilir arkadaşlar. Burada prim ve yıl şartına bakılıp yaş şartı düşürülmediğinde fazla primi olanların avantajlı olması söz konusu olabilecek tabii ki. Ve diğer bir formül, maaş formülü biliyorsunuz. Hani bahsetmiştik Almanya formülü, Finlandiya, Danimarka formüllerinde mağdurlara bir seçenek sunuluyor. Düşük maaşla emekli olmayı kabul eder misin deniliyor. Yani kaç yılı kaldı? Örneğin beş yılı kaldı. beş yıl için örneğin her yıl için yüzde beş, yüzde dört, yüzde üç kesintiyi kabul eder misin? Yani yılların azaldıkça bu kesinti miktarı da azalacak.
E Y T'liler için maaş formülü söz konusu olabilir. Bizim beklentimiz de aslında bu yönde. Burada bazı Avrupa ülkelerinde uygulanan kesintili emeklilik modeli tartışılan seçenekler arasında bulunuyor demiştik. Bu formülde emeklilik için kaç yıl kaldıysa her yıl için belli oranda aylıktan kesinti yapılabilecek. Daha az maaşla daha erken emeklilik ortaya çıkabilecek. Yabancı ülkelerde bu oluyor arkadaşlar. Ama buradaki önemli olay şu. Burası çok önemli. Eski bakanımızın belirttiği gibi burası çok önemli. Yahu zaten en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira. Şimdi üç bin beş yüz liranın altında kalırsa nasıl geçinecek bu insanlar? Hadi üç bin beş yüz liranın altında kaldı diyelim. Yine hazine desteğiyle üç bin beş yüz liraya tamamlanacak mı? Burası da önemli. İnsanlar zaten özellikle E Y T mağdurları geçinemedikleri için, iş bulamadıkları için E Y T yasasının çıkmasını istiyorlar. Şimdi kalkıp da bu insanlara affedersiniz bir harçlık babında gel ben sana şu kadar para vereyim hemen emekli ol demek pek de mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Ancak yasanın söylendiği gibi yaşa gelip emeklilik şartlarını oluşunca kesintinin hepsi ortadan kalkacak ama belki adamın on yılı var, belki sekiz yılı var. sekiz yıl boyunca düşük maaşla emekli olduğunu düşünün. Ne yazık ki o zaman Sayın Erdoğan'ın dediği gibi çift dikiş yapmak zorunda kalacak. Çalışmaya devam edecek. Yani eğri oturup da doğru konuşalım arkadaşlar. E Y T mağdurları zaten şu an emekli olduklarında çalışacak durumdalarsa çalışmaya devam edecekler. Geçinmek kolay değil. Ne yazık ki ülkemizde en düşük emekli maaşı asgari ücret bile değil. Aslında bu durumun da gözden geçirilip bunun hakkında da bir yasanın çıkması gerekiyor diye düşünüyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Beklentileriniz neler? Bu formüller işe yarar mı? Aşağıdaki yorum bölümünde beklentilerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.